Arkadaşlar evet. Şöyle yapalım. Evet arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Sizle Car Dealership oynuyoruz. Arabaları alacağız, arabaları satacağız. Tabii ki oyun çökmezse. Oyun çökerse yapacak bir şey yok zaten. Oyunu 2 kere açtım, 3 kere açtım, 3 kere çöktü. 5 kere açtım, 5 kere çöktü. Çökünce zaten yayını kapatacağım artık. Galerimizin adı CAPANS Car. Evet. Ekran niye bu kadar gelip gidiyor anlamıyorum. Herhangi bir tuşa bas. Evet, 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 evet. Tamam. Tamam. Evet arkadaşlar. Oğlum kapı niye bu tarafa açılır ya? Dışarıya açacaksın kapıyı. Evet, bize borcun var. Borcunu getirdin. Araba niye pis? Araba insan yıkayıp getirir. Kontrol edelim. Durumu nedir? O ne lan? Oğlum dalga mı geçiyorsun? Aa, oyun 5-10 kere çöktü. Hiçbirinde hasarlı araba getirmediler. İbinin evladı hasarlı araba getirdi bize. Evet. Galerimize doğru yola çıktık. Bakalım artık ne olacak, ne bitecek. Göreceğiz hep beraber. Bak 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 bak. Ters şeritten falan giderim baba. Bak şimdi bak bak. Hop. Bir şey var mı arabada? Arabada bir şey yok. Devam. Arabayı yıkayacağız. Şuraya geldik. Evet. Önce köpük. Araba leş atıyor. Oo, her yerinde. Jantlara mantlara. Oo. Tamam. Şimdi su.
Araba kirli. Allah Allah. Yıkıyoruz işte. Heh. Koy yerine. Aç. Araç sat. Fotoğraf ekle. Bu olsun. Rastgele, sorunsuz ve temiz kullanım. Evet, galerinin ismi CAPANS Car. İlan ücreti satışa çıkar. Net 16.000 diyelim. Yok yok, 1600 değil. 16.000. Tamam. Ama kapılarla bir sorunum var benim. Evet. Kelepir fiyata Clio var elimizde. Kaç modelde? 16 model. Kaç kilometrede? 22.000 kilometre. Tertemiz. Evet kardeşim. 15.000. Sana çok güzel bir fiyat vereceğim. 15.990, 15.800. Al senin olsun. Evet, araç pazarına gidelim. Araba alalım. Araba pazarı, araba pazarı 1. Buraya en yakını. Evet, dükkan kapalı çünkü arabamız yok. Geldik. Renault Megane. Kardeşim 14.000 çok dedin. 10.000'e ne dersin? 10.500 tamam. Önce aracı kontrol edelim. Araçta değişen yok. Su kötü, kilometre çok ama 10.000'e bu araba alınır. Su, yağ. Şimdi bunu bir tuning'e götüreceğiz. Kondisyon düşük biliyoruz. Ama değişen değişen yok Allah'tan. Tuning hemen burada. Selamünaleyküm. Dur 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 dur, çökme çökme çökme. Evet. Araç servisi. Servis yap arabaya. Evet. Gidelim. Aracın durumu iyi şu anda. Araç temizde hem. Yıkayıp getirmiş. Aferin. Bu arabayı 10.000'e aldık. Kilometresi evet biraz fazla ama bize çok masraf çıkarmayacak inşallah. Bizim evet CAPANS Car. Bak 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 bak. Hemen buranın önüne çektim arabayı. Evet, hemen satışa koyuyorum. Araba cillop gibi. Aracın fotoğrafını çekmedik. Aracın fotoğrafını çekelim hemen.
Evet. Geldik. Tek sahibinden mi? Dur önce şu eski fotoğrafları bir silelim. Sil, sil, sil. Evet. Yok. Temiz araç sonsuz durum. Evet. Gayet temiz. Satışa çıkar. 10.500 aldık bu arabayı. 16.000 bizim için kârdır. 5.000 kârımız olur. Evet. Araç satılık. Yayın durumuna bakalım. O radar gelmiş. Car Dealership 2. Radar, ben bu şeyi nasıl yapacağım ya? Yandan bir ekran yok. Şey yapamıyorum. Yorumları göremiyorum. Yorum atıldığında yorum göremiyorum. Evet. Gelen giden yok. Oğlum çok Aa, kapalıymış. Açtık açtık. Yeni açtık. Tamam. Saat de 11.30. Çok iyi. Yeni müşteri geldi. Bak 10.000 aldım zaten arabayı kardeşim. Dükkanın içine mi gireceksin? Heh. Ne diyorsun? 11.000. Çok az dedin kanka. 15'e bırakırım sana. Yürü git. 10.000'e aldım zaten arabayı. Arabadan kâr etmeden mi satacağım? Arabanın üstüne biraz tepinelim. Hop. Bak şuraya bak bak. Vuruk yok. Çarık çürük hiçbir şey yok. Bak bak bak. Bak araba gayet iyi. Sen de mi dükkanın içine gireceksin bakalım. Ne düşünüyorsun kardeşim? 11.200. Oğlum biz niye fiyatları öldürüyoruz? 15.000. 11.700 yok. 11.700 araba mı satılır? Telefonunda şarjı yok. Üf, kardeşim müşteriler. Bu ne? Şu Allah rızası için şu nedir ya? Ben şunun ne olduğunu hala çözemedim. Allah rızası için ne bu? Bunu adamın kafasına mı fırlatabiliyorum? Hı. Evet. 11.200. 15'e bırakırım kardeşim. 11'i herkes 17, 11 veriyor ya. Nedir bu? Bu nedir yani? Bir boka yarayacağı da yok da. Koy oraya, tamam. Şuraya bırak. Tamam. Çeşmeyi kullanalım. Su doldur. Kardeşim ne diyorsun? Ne vereceksin? 11.200. 15.
11.700. Al hadi al ya. Allah Allah. Hepsi ne kadar ölücü bunların ya. Araba pazarı. Kumar oynayabileceğim bir yer var mı burada? Yok. Araba pazarı, araba pazarı 1. Tekrar gidelim. Pas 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 pas. Sembol mü? Şeye de Megan, eski Meganlara da benziyor. Allah bilir. Bak. Bu araba kar bırakmadı kardeşim. Bu arabayı almam. 16.000 lira paramız var. Oo, kaç para istiyorsun? 25. Kanka. 16.000 lira veririm.